Arkadaşlar merhaba. Sosyal medyadan bana ulaşıp bu işi nasıl yapabiliriz diye soru soranlar var. Çok sayıda var hatta. Dilimin döndüğünce bildiğim kadarıyla kısaca bahsetmek istiyorum. Şöyle söyleyeyim. Bana göre en başta ilk şart araba kullanmayı sevmeniz gerekiyor. Yani en büyük şey bu. Problem bu bence. Yani sevmiyorsanız olmaz. Çünkü neden? Yıllarca direksiyon başında olacaksınız. Ta ki emekli olana kadar. Hatta ülkemizde emekli olsan bile çalışman gerekiyor. Çünkü alacağın emekli maaşı yetmez. Yani hayatın <laughs> boyunca bu işi yapacaksın. Evvela ben araba kullanmayı seviyor mu diye bu soruyu soracaksın kendine. Eğer seviyorsan yani bir başlangıç için yeterli bence. Ondan sonra en önemli şey dikkat. Bu işte dikkat çok önemli. Çünkü atıyorum yani bir boyacı değilsin. Bir evi boyuyorsundur. İşte boya taşar. Bir şey olmaz yani. Onu bir şekilde kapatırsın yani. Bir şekilde bir cana zarar gelmemiş olur. Anlatabiliyor muyum? Ama burada en ufak bir dikkatsizlik direkt cana zarar getirir. Ama size ama bir başkasına. O yüzden dikkat çok önemli. Dikkatli olmanız da gerekiyor. Dikkat eksikliğiniz varsa kesinlikle bu işi önermem. Sonra hani ben ehliyet aldım, tamam artık kullanabilirim diye bir şey de yok. Çünkü yani ehliyet kurslarında mesela kamyon ehliyeti alacaksanız kamyon bile kullanmıyorsunuz. Bir tane M23 minibüs veriyorlar. İşte 2 dakika onu kullanıyorsun, tamam geç, bitti bu kadar. Bu adam nasıl kullanacak kamyonu? Tırlarda da sadece kelleyi kullanıyorsunuz. Peşinde dorse yok arkasında. Yani adam nasıl manevra yapacak? Geri manevrayı nasıl yapacak mesela? Ya da ileri giderken hangi açıdan dönmesi gerekiyor? Çünkü araçlar uzun araç. Yani bilgiler eksik kalıyor. Bence memlekette böyle bir problemimiz de var. O yüzden o da yeterli değil. Bir tanıdığınızın olması gerekiyor kesinlikle. İşte onun yanında bir süre gidip gelmeniz gerekiyor. Hani bana derseniz sen nasıl oldun? Ben hasbelkader yalan söylemek zorunda kaldık. O an öyle icap etti. Acil işe ihtiyacım vardı. Ben kamyon şoförüyüm dedim. Geçtim, benim şansım mı diyeyim artık ne diyeyim bilmiyorum. Hiç acemilik çekmeden yani kullandım hakikaten de. Yani görenler dedi ki benim yalan söylediğimi, kamyon şoförü olmadığımı bilen arkadaşlarım dedi ki ya sen kamyon şoförüymüşsün zaten dediler. Hani şans diye nitelendiriyorum. Belki de bendeki yetenektir. Ama hani benim mesela tanıdığım kamyoncu, tırcı akrabalarım, arkadaşlarım falan var. Onlarla mesela ben gidip gelirdim. Hiç kullanmamıştım ama dikkat ederdim yani. Ne yapıyorlar, nasıl vites değiştiriyorlar, nereye nasıl giriyorlar. Belki de o yüzdendir. Bir şekilde gözlemlemiş olmuştum. Belki de o yüzdendir. Ben acemilik çekmedim ama bunu da önermem. Dediğim gibi bu tamamıyla benim şansımdı. Siz bunu yaparsanız belki kötü sonuçlar doğurabilir. O yüzden muhakkak bir tanıdığınızın olması gerekiyor. En kötü ihtimalle bir arkadaşınız. Onunla gideceksiniz. Size anlatacak, öğretecek. O şekilde biraz deneyim kazanıp sonra hani ara ara size aracı verecek müsait yerlerde.
O şekilde biraz deneyim edinmeniz lazım. Çünkü bir şirkete gittiğinizde zaten size tecrübeniz ne diyor? Ya kardeşim sen beni işe almasan, öbürü beni işe almasa ben nasıl tecrübe edineceğim? Hani stajyerlik gibi aslında şirketlerin bunu yapması gerekiyor. Alacak seni işte bir şoförün yanına oturtacak, kardeşim sen 15 gün bir ay her neyse işte git gel diyecek. Ondan sonra işte seni deneyecekler. Yapabiliyor musun? Yapıyorsun, tamam geç devam et. Ya da diyecek kardeşim yapamıyorsun, olmaz. Bu şekilde olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ha şeydir, zevkli iştir. Hani saatlerce araba kullanırsın ama taksi gibi değildir mesela. Hani takside bir yerden sonra yorabilir seni, sıkılabilirsin, küçüktür, sığmazsın. Bu öyle değil. Yani içinde geniş geniş, rahat rahat oturursun. Ondan sonra ne bileyim bir mola verdiğinde işte uyuman için yatağın var, yemek yiyecek alanın var. İşte kamyonun ya da tırın dışında dolap yapılıyor. Orada da işte tüpünü falan koyabilirsin. İçinde de kettle'la falan bir şeyler yapabilirsin. İşte atıyorum en basit işte bir tane şöyle bir ne bunun ismi? Şey, <laughs> Aa, kettle. Söylediğim şeyi unutuyorum. Kafa gitti. Şöyle bir kettle'ınız vardır. İşte en basit. Onunla su ısıtırsınız. İşte hazır çorba yapabilirsiniz. Ondan sonra noodle falan tarzı bir şey yapabilirsiniz. Yani şu basit bir kettle'la bile bir sürü bir şey yapabilirsiniz aslında. O yüzden dediğim gibi hani bu işe alıştıktan sonra bırakmanız da zor olur. Çünkü yollar adamı çeker. Çünkü sabit iş değil, bir fabrikada değilsin. Her gün aynı yere gitmek zorunda değilsin. Her gün aynı insanları görmek zorunda değilsin. Her gün aynı işi yapmak zorunda değilsin. Çünkü sıkılır insan yani. Ben kendi namıma konuşayım en azından. Ben fabrikada çalışamam. Sıkılırım yani. Sabit bir yerde duramam. Ama bu şekilde sabit bir yerde değilsin. Her gün başka bir yerdesin. Bir de şey yok. En önemli şey. Başında amirin yok, memurun yok, sana karışan yok. Hani yalnızlığa biraz alışkınsan, sıkılmazsan bence gayet güzel yapılabilir bir iş. Çünkü başında biri olduğu zaman insan hani hata yapma olasılığı bence daha fazla oluyor. Tedirgin oluyor. Lan hani bir şey mi yapacağım da işte amirim, müdürüm, patronum bana bir şey mi diyecek? Bizde öyle bir şey yok. Arayan olmaz, soran olmaz. Hani gideceğin yer bellidir, varacağın saat bellidir, kullanma süren bellidir. Gidersin, gelirsin, kimse de sana bir şey demez. Uyursun, yersin, yatarsın, kalkarsın, işini yaparsın. O yüzden bence o açıdan bakılırsa yani güzel bir iş. Bir de lojistik yani ne olursa olsun bitmeyecek bir sektör. Yani her şey lojistik üzerinedir. Sağlık, gıda, savaşlar, yani lojistik olmadan hiçbir şey olmaz. O yüzden bu iş bitmeyecek bir iştir. Hani kendine güvenebiliyorsan işte daha büyük araç için mesela tır için işte löbetler var ne bileyim. Hani ben bunu kullanabilirim diyorsan, pardon bu arada sigara içiyordum. Onu söndürmeye çalışıyorum. Mesela onların aylık olarak ücreti daha iyidir kamyona nazaran. Bir tık daha fazla para alırlar ama işte riski var. Yani tır kullanabilirim diyorsan onu karda buzda kullanmak zordur. Çok zordur hatta, imkansıza yakın bir şeydir. Çok deneyim ister, çok dikkat ister. Kamyon ona oranla daha rahattır. Karda buzda daha rahat ilerlersin.
Yani ikisi de yapılabilir. Ben kamyon tercih ettim. Tır sırf kafayı büktüğü için onu tercih etmiyorum. Yani bilmiyorum, sağlıklı gelmiyor bana. Kamyonda iyi, mutluyum. O yüzden yani bu işe gönül vermiş arkadaşlarımız var, fazlasıyla var. Geleceğin işi, kesinlikle bitmeyecek bir iş. Yani ben öneririm, bu işi yapabilirsiniz. Rahat iş yani. Ben mesela işte şu an şöyle gidiyorum, yoldayım. Tek başımayım. Şu an Bodrum'a gidiyorum. Söke Kavşağı'ndayım. Şöyle tabelayı da göstereyim size. 2 kilometre sonra Söke Kavşağı. Ben şimdi mesela İzmir'den Bodrum'a gidiyorum. İşte ne yaptım? Mesela az önce bir soda içtim. Ondan sonra sıkıldım mesela. Şu anda da enerji içeceğim var. Enerji açtım, onu içiyorum. Şöyle yataklığımda şöyle bir şeyim var. Onun içine hani buz falan koyuyorum. Muhafaza ediyor. Dolabım da var aslında çakmaklı yataktan ama çok büyük bendeki dolap. O yüzden yani kamyona koyunca hoş görünmüyor. Sığmıyor da bir yere. Çirkin bir görüntü oluyor. O yüzden onu kullanmıyorum. Hani yazları çok sıcak havalarda kullanıyorum. Mesela benim hayatım böyle. Ben basit sade yaşıyorum. Kamyonda gösterişi falan da pek sevmiyorum. İşte benim döşemelerim falan şöyle. Perdem falan. İşte tepede bir kırmızı ışığımız var. Geceleri güzel oluyor. İçeride loş bir ışık oluyor. Hani sigaramı çakmam veya herhangi bir şeyi daha net görebiliyorum. Yani ben böyle biraz daha sade seviyorum. Kimi arkadaşlar var modifiye severler. Gösteriş meraklısı. Bir sürü ışık falan koyarlar. Ben sevmiyorum. Şahsen beni de rahatsız ediyor. Adam karşıdan bir geliyor. Gözümü alıyor ışıkları falan. Ben mesela kendim bu şekilde tercih ediyorum. Siz de bu işe başladıktan sonra tabii zevkinize, keyfinize göre patronunuzun size sunduğu imkanlar dahilinde bir şeyler yapabilirsiniz. Dediğim gibi öneririm. Sadece yalnızlığa ve yollara alışkınsanız, seviyorsanız kesinlikle yapılabilecek en güzel iş. Hele ki bu zamanda ya işsiz de kalmazsınız. Çünkü her zaman bir açık var bu sektörde. Genişleyen bir sektör, sürekli büyüyen bir sektör. İşsiz de kalmazsınız. Çalışır gidersiniz. Bir şekilde hayatınızı yaşarsınız. Söyleyeceklerim böyle. Bilmiyorum, kısa dedim ama yine de uzun oldu galiba. Bu işi yapmak isteyen arkadaşlara başarılar diliyorum. Allah kaza bela vermesin. İyi sürüşler olsun, güzel günler olsun. Ve sakin olun yolda, soğukkanlı olun. Başınıza her şey gelebilir. Trafikte bir sürü abuk subuk insan var. Abuk subuk hareketler yapıyorlar. Yani sakin olacaksınız. Kavga dövüş yapmayacaksınız kimseyle. Yani her zaman tamam olur diyeceksiniz, idare edeceksiniz. Budur yani. Olay budur. Söyleyeceklerim bu kadar. Kafanıza takılan bir şey olursa yine sorabilirsiniz. Onları da cevaplamaya çalışırız bildiğimiz kadarıyla. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.